Işık az mı ne?
Anne daha ne kadar ışık yakabileceksin ya?
Başka ışık yok yapacak. Şu şeyleri sana okuman için. Aha. Burada yazıyor bak.
Ben anlamam, bu kadar iş kabul etmiyorum ben.
Aha burada yazıyor.
Bana ne?
Aa, ne istediğini anlamıyorum tatlım.
Ben anlamam.
Bayramam. Merve anlarsın işte.
Beni beleşe çalıştırıyor.
<laughs> Allah'ım ya. Kız bakıyorum ya, karnını doyuruyor.
Bana ne lan? O kadar iş yapıyor. Bana ne?
Altı üstü bir şey tutuveriyorsun ha.
Yo, oku da diyor.
Hı?
Oku da diyor.
Bir oku canım, tabii okuyacak. Bak orada yazdım. Eldivenlerimizi giydik.
Aşık olmuş, evlenmek için kaçmış. Bak sen nasıl kız.
Ki? Hı. Evet, hazırız. Her şeyimizi hazırladık. Telefonumuz burada dursun. Evet, bunun için şunları değiştirelim istersen. Suyumuz da hazır. Çok yaşa.
<sighs> Sen de gör.
Gelen var mı?
Yok.
Yok.
5 kişi var nerede?
<laughs> 5 kişi var. Yeter. Nelerimiz var şimdi?
Adam olan o bile çok.
Ne yapıyoruz Merve Sultanım şimdi?
Ne bileyim ben.
Asistanlar. Nasıl ne bileyim ben ya? Zeytin yaprağı sirkesi yapacağız.
<laughs> Hadi canım, zeytin yaprağı sirkesi canım.
Neyimiz var şimdi? Zeytin yapraklarımız var. Merve, dalgayı boş ver de şey anlatıyoruz burada.
<laughs>
<laughs> Sirke yapmasını öğretiyoruz. Tamam mı? Göster şöyle etrafı.
Öğretme ya, parayı lazım.
Tatlım, işini biraz ciddiye alır mısın lütfen? Arkadaşlar bakın şimdi şu anda bunlar zeytin yapraklarım. Ben dün topladım.
Topladı geldi. Bugün bir daha gittin herhalde, değil mi?
Evet. Neriman ablaya yapmasını öğrettim ona. O istedi.
Kanki de edinmişsin.
Ha? Ha?
Kanki de edinmişsin.
<laughs> Ona öğrettim bugün. Çünkü oğlumda şeker rahatsızlığı varmış. Birçok rahatsızlıkları var. Ona öğrettim. Ceviz sirkesini bir de zeytin yaprağı sirkesi. Arkadaşlar burada ben çok yaptığım için çok topladım böyle. Bunları bir gece, bu gece ama bu gece ne?
Güzelmiş ha zeytin şeyleri.
Bir gece sirkeli suda bunları beklettim. Yıkadım tekrar. Böyle gördüğünüz gibi şu anda mis gibi. Ne yapıyorum şimdi? Sonra 2 tane elmam var. Şöyle bir tane limonum var. Balım var. Bulgurum var. Şöyle göstereyim. Sonra bir de bizim olmazsa olmazımız ne? Sirke anamız.
Sirke anası.
Bir de şöyle 5 litre içme suyumuz. Çeşme suyu değil, klorlu suyla şey olmaz, sirke olmaz. Onun için bu da içme suyumuz. Ne yapıyoruz şimdi? Bu şekilde zeytin yapraklarımızı Dolduruyoruz. Üstünde böyle zeytin de olabilir. Daha faydalı. Zeytin yaprağı sirkesi arkadaşlar çok faydalı. Özellikle diyetisyenler zeytin yaprağı sirkesini zayıflamak için çok faydalı olduğunu söylüyorlar. Yağ yakımını çok güzel yapıyor ve de gerçekten zeytin yaprağı sirkesi içimi çok güzel. Tadı gerçekten süper. Yapmak isteyenler yapsın. Dediğim gibi çok güzel. Gerçekten içimi çok rahat. Çok güzel bir sirke. Tatlım, faydalarını okur musun?
Karın tokluğuna çalışan bak.
<laughs> Evet, oku tatlım. Şöyle dolduruyorum zeytin yapraklarını.
Çivi yazısı gibi mübarek.
<laughs>
Taşıdığı iyonlar neticesinde insanın sindirimini kolaylaştıran tek meyve olduğunu belirten diyetisyenler aynı zamanda bu denli faydalı olan zeytin yaprağı sirkesinin de egzama, kalp kasları, zindelik verme, kanı temizleme, damar sertliği ve hemoroid gibi birçok faydası olduğunu belirtirler. İçerdiği çok değerli ve çeşitli maddeler nedeniyle en sağlıklı sıvılardan biridir. Zeytin yaprağı sirkesi bedeninizi içten ve dıştan tedavi edebileceğimiz olağanüstü bir doğal ilaçtır. Bu kadar mı?
Evet, daha var arkasında da. Ben notlarımı güzel alayım.
Bunu ben nasıl çevirmemi bekliyorum?
Ben çevireyim tatlım, getir.
Bırak.
Çevireyim. Bir de arkadaşlar bu şekilde toplarsanız zeytin yapraklarınızı.
Dur göstereyim.
Bakın şöyle. Ve uçlardan bu şekilde uçlardan toplayın.
Allah. Bir bardak suya bir tatlı kaşığı dolusu zeytin yaprağı sirkesi, bir tatlı kaşığı çiçek balı, hepsi iyice karıştırılıp sabahları aç karnına küçük yudumlarla içilir. Sürekli kullanımı sayesinde öncelikle bedenin bağışıklık sistemini güçlenecek ve sizi pek çok hastalıktan koruyabilecektir. Bu enerji kokteyli ayrıca size canlılık ve güç kazandıracak ve ileri yaşlara kadar sağlıklı ve mutlu kalmanıza önemli katkılar sağlayacaktır. Aynı zamanda vücutta biriken fazla yağın atılımını kolaylaştırdığından zayıflamada yardımcı olacaktır.
Evet. Teşekkür ederim Merveciğim.
Ne demek?
Ne demek? <laughs> Şimdi arkadaşlar elmaları doğruyorum.
Bak birazdan izlediğinde yana yuna kaymış diye kızma, yazı okuyordum.
Tamam tatlım, sorun yok. Ne yapıyoruz şimdi?
Elma doğruyorsun.
Elmaları doğruyoruz. Evet. Arkadaşlar gerçekten dediğim gibi zeytin yaprağı sirkesi çok güzel. İçimi çok güzel ve de çok rahat ve de zeytin yaprağı zeytinin kendinden daha fazla faydalı bir ürün. Onun için yapın. Yapamayanlar ne yapıyorlar Merve?
Satın alıyorlar bizden.
Kimden?
Bizden.
Evet. Kimden Merve? Merve Sultan'dan <laughs> değil mi?
Anamdan. Anamdan.
Anamdan.
Evet.
Bir de bana küsmüş.
Kim?
Sen niye aramadın beni?
Ha, ben gittim bir saat kaç gündür yokum. Kız beni aramadı bile.
<laughs>
Bu anam nereye gitti? Nerede bu kadın?
Ben seni üst katta sanıyordum.
<laughs> Ben Neriman'ın Ozan'ın yanına gittim. Sohbet ettim onlarla. Onlara sirke yapmasını öğrettim. Ya. Evet arkadaşlar, şimdi elmalarımızı da koyduk böyle iki tane. Sonra ne yapıyoruz? Limon. Ben limon da koyuyorum içine.
Limon.
Çünkü o zaman daha çok artıyor. Şeyse çok güzel oluyor. Dediğim gibi içimi daha güzel oluyor.
Limoncu geldi hanım.
Bu şekilde. Böyle.
Yarısını mı atıyorsun?
Hı hı, yarısını koydum. Şöyle. Sonra ne yapıyorum?
Bulgur.
Bulgur koyuyorum. Göz kararı koyuyorum ben ama siz ölçebilirsiniz de bir yemek kaşığı falan koyuyorum şöyle.
O bir yemek kaşığı olmadı.
Ben alıştığım artık. Alıştığım için.
Az oldu.
Yok, az değil tatlım. Bizim sirke anası var ya, ben sadece arkadaşları göstermek için yapıyorum.
Hı.
Yoksa bizim bulgur falan koymamıza gerek yok. Çünkü bizim neyimiz var? Sirke anamız var. Değil mi?
Kimse de olmaz.
Evet. Bu da böyle hakiki balımız arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bir de bana en çok gelen sorularda şu var. Gülperi Hanım, biz sirkeyi yaptık. Bizim üstünde sirke anası oluşmadı. 2 ay oldu, 3 ay oldu. Sirke anası oluşmadı diyor. Sirke anası oluşmayan sirkeler sirke olmaz. Mutlaka mesela diyelim ki elma sirkesi yapıyorsunuz. Elma eğer ki ilaçlı bir elma ise gerçekten üzerinde sirke anası oluşmuyor. Bunu da buradan belirtelim. Kullandığınız şeylerde ilaçsız olmasına özen gösterirseniz o zaman sirkeniz oluşur. Bu da bizim sirke anamız şöyle. Gördüğünüz gibi
Löp diye düştü vallahi.
löp diye düştü. Bu şekilde koyduk. Şöyle koyalım. Sonra ne yapıyoruz? İçme suyumuz. Klorlu suyla şey olmaz.
Doğal içme suyu.
Sirke yapılmaz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. İçme suyu kullanmanız lazım. Eğer ki içme suyu diyelim ki size masraflı geliyor şu bu derseniz, o zaman akşamdan normal çeşme suyunu kaynatıp dinlendirip sabah yapabilirsiniz. O da olabilir. Şöyle doldurdum.
Tam doldurmuyorum çünkü bu 2-3 gün sonra, bir hafta sonra köpürmeye başlıyor. O zaman da böyle tepeden falan çıkma gibi sorunlar olacağı için böyle biraz boşluk bırakıyorum. Bu şekilde. Ve son aşamamız nedir? Siz tülbentle kapayabilirsiniz veyahut da başka bir şey. Şu şekilde kapatıyorum.
Biz özel dikim pembe tülbent
Biz süslü olduğumuz için analı kızlı böyle.
Ben sana mor yaptıram dedim. Beni dinlemedin.
Evet. Bu şekilde sirkemiz hazır. Ama ne yapıyorum? Yarın sabah her gün sabah ve de akşam olmak üzere bu üstündeki bakın şöyle elmalar üste çıktı. Bu elmalar olsun şeyler olsun dibine çökünceye kadar her gün karıştırıyorum. Her gün karıştırdıktan sonra dibine çöktükten sonra dokunmuyorum artık. Dokunmuyorum ki sirke oluşmaya başlasın. Fermente süresine giriyor. Ondan sonra sirke anası oluşmaya başlayacaktır. Ve de bu fermente sırasında sirke anası oluşurken kesinlikle şişenizi şey yapmayın, kımıldatmayın ki sirke oturmaya başlasın, sirke anası oluşsun. Bir de dikkat etmeniz gereken bazen buralarda falan sirke anası oluşurken sinekler geliyor, şey yapıyor. Şimdi buraları temiz tutarsanız sirkeniz temiz ve narin bir sirke olur. Sorusu olan varsa sorabilir. Yoksa kapatabiliriz.
İyi. Biri demiş ki merhaba kolay gelsin can arkadaşım var olasın. Hasan Taviş.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar sorusu olan da yoksa kapatıyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin ama Merve mor yaptıran dedi.
<laughs> Kimden?
Ay bana birinin sözü vardı mor ayıcık. Kimdi o?
<laughs> Ben sana göstereyim onu.
Ha tamam.
Bu kadar arkadaşlar.
Aslan Erdoğan mıydı adı?
Şimdi evet.
O muydu? Oydu değil mi?
<laughs>
Bak. Bak aklıma geldi. Bak gene bak.
Tamam yeter tatlım artık getir.
Kapatıyorum. El salla.
Kapat. Bye bye. Dur bir dakika şey yap da. Hı?
Bitir diyor.